Ben her zaman söylüyorum. Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli bir simbiyotik birliktelik içindeki insan.
Evet.
Yani aralarında bir simbiyoz var. Aralarında simbiyozla birbirini besleyen ve daha da güçlenen iki varlık anlamında.
Evet, evet.
Biyolojiden gelen bir terim. Ve birbirlerinin yaptıklarından haberleri olmaması falan gibi bir şeyler doğru, doğru değil. Bunlar boş açıklamalardır. Ve burada beraber karar veriyorlar. Bu süreci de beraber götürdüler. Burada mühim olan şey nelerin yapılacağıdır, nelerin yapılmayacağıdır. Bu ikisini Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli belirler. Teklif açık. Şimdi DEM heyeti de Selahattin Demirtaş'ın yanına gitti, konuşacağız.
Evet.
Yani en doğru şekilde bu süreç ilerliyor.
Evet.
Usuletle, suhuletle ilerliyor. Öyle görmek lazım.
Evet Sayın Kütahyalı, o zaman oradan devam edelim. DEM heyetinin meclisteki görüşmeleri tamamlandı. Heyet şimdi 11 Ocak günü HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'la bir araya gelecek. Sonrasında HDP eş genel başkanı Figen Yüksekdağ'la bir görüşme yapılacak. Sonrasında İmralı'da Öcalan'la bir görüşme daha yapılacak. Sonrasında ise DEM heyetinin bu temasların ardından artık bir açıklama yapması bekleniyor.
Aynen.
Öncelikle siz bu temasları nasıl değerlendirirsiniz? Başta TBMM'de yaşanan görüşmeler, sonrasında ise eski eş başkanlarla görüşmeler yapılacak. Sonrasında tekrar İmralı'ya gidilecek.
Evet.
Sırasıyla değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
Ya tek tek şimdi bak burada bir süre bir tren raya girdi. Burada süreç belli. Silahlar gömülecek, örgüt lağvedilecek. Silahlar gömülüp örgüt lağvedildikten sonra ev hapsinden umut hakkına her şey konuşulacak. Siyaset yolu açılacak. Başka bir şart, şurt yok. Ne var burada? Teklif var. Teklife uydun, güzel. Yapmadın, uymadın, silahları tutanlar gömülecek. Her gün aynı şeyleri söylüyoruz ama bazılarının beyni almıyor. Ya dediğim yani artık böyle bir saçmalıklar var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin projesi belli. Hem Türkler için, hem Kürtler için, Türkiye Cumhuriyeti Devleti için, tüm Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkes için muhteşem bir proje. Çok doğru bir adım. Şimdi Selahattin Demirtaş'a gidilecek.
Evet.
O da söyleyecek. Belli bir süreçler gerekiyor. Pazarlık yok. Yok efendim şuymuş şu kadar kişi çıkacak. Yok Öcalan evlenecek falan. Bunlar gerçekten işi kasten sulandıran olaylar. Maalesef hem DEM cephesinde radikal solcular, Marksistler, Leninistler diyelim. Bir kısmı diyelim. Kürt milliyetçilerin bir kısmı. Bir de daha böyle Kendinden menkul saçma sapan işte öbür taraftaki tipler. Böyle bir şey oluyor ve iş artık çirkinleşiyor. Üsluplar çok saçmalamaya başladı. Yani Milliyetçi Hareket Partisi'ne karşı çok tacizler arttı. Onlarla sertleşti. Yani bu iş böyle kontrolden çıkmamalı. Birileri kontrolden çıkarsa devlet de düğmeye basar. Onu sana söyleyeyim.
Şimdi kolay bir süreç değil. Tabii ki zor bir süreç. Bu noktada itişmeler, kakışmalar yaşanmamasını diliyoruz tabii ki.
<laughs>